Merhaba arkadaşlar. Dizi Yıldızları kanalımın değerli izleyicileri, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Türkçemizde yayın hayatına devam eden her geçen gün sevilen Emanet'in başarılı sevilen oyuncuları Halil İbrahim Ceyhan ve Güzeller Güzeli Sıla Türkoğlu'ndan sizlere özel yepyeni kareleri topladım değerli izleyicilerim. Umarım topladığım karelerin hepsini beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Sizler de diziyle ilgili sevilen oyuncularımızla ilgili yepyeni videolardan anında ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımızı izleyebilirsiniz arkadaşlar. Kanalımızdaki yenilikleri izlediğiniz için, bizlere destek olduğunuz için hepinize teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız arkadaşlar. Her zaman bizimle kalın. Hoşça kalın arkadaşlar. Bir sonraki video.